Hiç yaşadın mı? Odan bomboş gibidir, her yer sessizdir ve bir anda bir kedi tam yanındadır. Ne zaman geldiğini anlamazsın. Sanki ışınlanmıştır. Peki kediler neden aniden ortaya çıkar? Çünkü kediler sessiz hareket etmenin ustasıdır. Az önce anlattığımız o sessiz yürüyüş tam olarak bunun içindir. Patilerindeki yumuşak yastıkçıklar SCMR, tırnaklarını yürürken içeri çekerler. Bu yüzden gelişleri duyulmaz. Ama işin sırrı sadece sessizlik değil. Kediler genelde duvar kenarlarını, mobilya diplerini ve görüş alanımızın dışını kullanarak yürür. Yani aslında hep oradadırlar. Biz fark etmeyiz. Bir diğer sebep, kediler meraklıdır ama aynı zamanda temkinlidir. Seni uzaktan izler, hareketlerini okur ve doğru anı bekler. O doğru an geldiğinde bir adım atar ve kedi bir anda karşındadır. Bazen de bunu bilerek yaparlar. Çünkü kediler şaşırtmayı sever. Ani ortaya çıkmak oyuna davettir. Ya da sadece buradayım demenin sessiz bir yoludur. Bir de şu var, kediler bizi seslerden çok enerji ve rutinle algılar. Sen dalmışken, telefonla meşgulken ya da düşüncelere gömülmüşken yanına gelmeleri tesadüf değildir. Çünkü o an en güvende hissettikleri andır. Şimdi tekrar düşün. Bir kedi seni neden hep en olmadık anda korkutuyor? Çünkü cevabı başta saklıydı. Kediler aniden ortaya çıkmaz. Biz onları geç fark ederiz. Eğer kedilerin bu gizemli hallerini seviyorsan bir miyav bırak, kanala abone ol. Çünkü burada her kedi biraz sürpriz.